Hmm.
Zamanı dede.
Ha.
Ama da kann nur da mir.
Ne, ne. Yeah.
Eda? Şey nerede? Ştatif. Eski olan. Ha? Versene.
Ben sana dedim.
Tamam. Yok ki ben de dedim.
Dede dedim.
Tamam. Buraya aşağı koy bunlara.
Şahmat yapıyorum.
Nereden şahmat yapıyorsun? Şah nerede? Tamam yok şah değil ki o. Haziran şah değil o. Bunları indir aşağı. Rüzgar onu indir aşağı.
Şöyle.
Bu başı zaten.
Hadi bir tane.
Dedim sana ben sen daha uzun yap bomba.
Bilo. Haziran. Haziruş.
Onu yapmak istiyorum. Bir, bir tane. Ben bunu yaparsam dede telefonumda bakabilir miyim şey?
Ha. Niye bakacağım? Bak.
Ya ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım.
Nein nein. Nein. Rüzgar.
Haziran dur bende sıra.
Kommt es rein.
Ben yapıyorum.
Haziran bende.
Nein, gerade eben ben ev yapmak istiyorum.
Öyle mi?
Hangisini açalım oğlum?
Ama erst sen anfangen yapıyorsun. Ah, neden böyle bir şey yaptım?
Hmm. Alacağım onu.
Ben seni alacağım. <laughs>
Eee ne oğlum yarım kumaş çıkıyor.
Ben bilmiyorum ki sen ben bak dedim sana.
Ben aldım onu.
Al oğlum.
Alacaksın Haziran.
Bitte çık, bitte çık, istiyorum. Nice. Sen ne yapacaksın?
Sen yine iyi biliyor musun baba?
Ha?
Haziran, du bist.
Sen yine iyi biliyor musun?
Ben çoktan oynamıyorum biliyorum gene ama.
Du bist. Ben miyim? Ben miyim? Evet.
Benim benim.
Bak. Dede ama sen yaptın.
Yapmadım. Arkadaşlar bir prova.
Öbür çocuk da böyle yapıyordu. Bir tane dünya şampiyonu var.
Ha.
Aynı hareketleri.
Ha.
Ö- öbürü oturuyor düşünüyor bir gün.
Hadi Haziran. Hadi sensin.
Bir gün düşünüyor oynuyor orada geliyor oyunu oynuyor sor bak Eda'ya.
Ha. Öyle neden Haziran?
Çünkü
Rokado yapalım.
Lıcı güm.
Ha?
Buraya lıcı lıcı.
Koy lıcı.
Ti.
Ne?
Lıcı.
Ha,
Peşine burayı.
trikim, trikim oldu. Trikim oldu.
Haziran.
Oldu trikim. Trikim oldu.
Haziran.
Bir şeyler düşünüyor bak şimdi ne oldu ki
Hayır. Hayır.
Ha, şşt.
Ya.
Ne oldu? Ne oldu? Ya ya uyuttur uyuttur sen uyuttur.
Her şeyi bitireceğim. Kendi alleine olunca ben onu geri bileceğim.
Doğru şimdi Haziran.
Baba ben de yemek istiyorum.
Langsam. Hepsini ye.
Keşke taç kalıyor şimdi çocuk.
Ah
Artık sen dedim ben.
Var ya var alırım ben ya.
geköpt.
Dinde dedim orada getirdim on tane.
Eine for me.
Ben sana şey olmasın dedim ben.
on beş tane. Ah olmasın. Sen dedim ben. Hadi Haziran.
Bir şey olmaz. Ver oğlum.
Eine for me. Don't eine for me.
Buraya koy onları Haziran. Buraya buraya buraya. Ha.
Nerede? Nerede?
Hadi sen.
He sen bunu aldın mı?
Aa yok komşu aldı onu. Aldım tabii. Sen aldın mı? <clears throat> Sen de aldın. Uyuttum ben orada.
İki tane aldım. Şimdi von Dame geklaut. Yeah. Und was?
Alıcı.
Ne ne reallo igraya. Ne?
Nein!
Şşt. Şimdi mat yapacağım seni. Mat oldu. Bak.
Olmuyor.
Haziran şak.
Hayır.
Bunu bunu bir beygiri bile getirebilirsin. Oraya bak. Gördün mü?
Hı hı.
<laughs> Unuttun da değil mi?
O çok iyi. Çok iyi misin?
Kim ben mi? Ben çok iyiyim tabii.
Evet. Evet, seni yeniyorum, ondan iyisin. Değil mi?
Kimi yendin?
Yeniyorum seni.
Topun adım boşuna mı Haziran sen?
Sadece şu konuşu bizim yapacak şahmat.
Ha?
Ya benim Strike. Nein. Kayısı. Was? Vogeltrecke yapıyor musun? Şimdi böyle kuş treke yapıyor mu?
Baba.
Haziran. Ne yaptın sen gene? Ha? Uydurmasyon yapmasın dediği değil mi? Şimdi sen o beygiri ben bir alayım.
Baba. Babacığım.
Tamam.
Dedem en kuş treki yapıyor mu? Baba.
Haydi Haziran dede başlasın toplama.
Başlayacak değil mi?
Tabii.
Görse, göreceksin canını.
Hadi bakalım şimdi hayırlısından. Gel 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 gümüdem gel. Alacağım onu bak.
Ben almayacağım.
Alacağım onu.
Alamayacağım.
Bunu alsana.
Niye? Neden?
Ya da bunu.
Aa, sen de alıyorsun beni.
Nein. Sen bunu o zaman bunu alacaksın.
Ya uydurma.
Ben bunu yapacağım.
Yok yok yok. Haziran.
Ne? Ne?
Bir şak.
Bir şah mı?
Evet.
Ne şah?
Tamam. Çok güzel, çok güzel.
Söyle ne şah? Ne yapacaksın şimdi?
Şimdi, şimdi oradan oraya.
Ne oldu ki?
Yok bir şey yok.
<laughs>
Beygirini alsam senin. Hadi Haziran. Tamam.
Güzel.
Güzel. Güzel oyun.
Ne yapacaksın bunu ya?
Onu ya şimdi yapacağız, dur şimdi. Şimdi. Çok fena.
Rüzgar koridordaki ışık açık mı oğlum?
Ya açık. Açık. Annem.
Bua.
Ama ben kapatmıştım.
Bua.
Ben ama kapı kapatmıştım.
Ya.
Hızlı, hızlı. Hadi hızlı.
Haziran ne oldu şimdi burada?
Ben şahmat yapacağım.
Kimi?
Ben bunu öldürünce ben bunun bununla em şimdi bununla
Bakın bakayım.
Tamam tamam.
Bakın.
bununla
Rüzgar, Haziran, Kukma.
Hadi Haziran sensin.
ne yapıyorum?
Cesur Ryan.
Dede.
Haziran. Haziran. Baba bakma. Cesur. Haziran. Ha- Haziran köpek diye bir değil. Cesur.
Buraya bak.
Cesur Ryan. Cesur Ryan.
Helikopter,
Buraya.
Kukuk.
helikopter, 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 helikopter.
Bak bakayım. Haziran.
Şimdi tamam mı?
Yes, baby.
Yaz. Ben bunu bir, bir yaz diyeyim böyle Haziran.
Yes, sir. Cesur kop, nein Cesur kop.
Ne?
Ben bunu alıyorum.
Tamam al al.
Ma.
Aldın mı?
Ya şimdi şimdi
Helikopter.
Haziran, Rüzgar.
eins, zwei, drei, vier. E, Cesur da oynamak istiyor şimdi.
Fünf.
Gel Cesur kom. Kom.
Acht şeyim var benim.
Haziran dur Rüzgar.
Hadi hızlanın, hızlanın.
Hadi Haziran.
Hadi hızlanın.
Ama ben
Sen yarın oyna. Şampiyonlar yarın. Finale.
Oh yes, yes baby.
Baby. Aa, şey Cesur.
Bitte.
Cesur nine. Şah Haziran.
Ben seni şahmat yapacağım.
Nine.
Kimi yapacağım?
Cesur.
Seni.
Kom bak oğlum.
Koyma.
Bak.
Koyma, dur, dur.
Cesur buraya getir oğlum onları. Cesur kom. Cesur buraya buraya. Cesur Ryan kom. Kom Cesur Ryan. Al onu bana ver buraya.
Aldın mı Haziran?
Aldım.
Tamam.
O şu küçük olanı koy buraya.
Buraya bunları Haziran.
Evet. Cesur ya.
Dukan bunları karıştırmayın.
Cesur.
Bu, bu nereden geldi buraya?
Cesur ya.
Üç, dört, beş, altı, yedi.
Dur dur dur.
Dört. Bende dört şey var.
Tamam Haziran dur şimdi.
Cesur nine. Alo. Alo.
Koyma Rüzgar al onları.
Koyduklarını al oğlum sen.
Koyma Rüzgar.
O vardı baba, yok mu o?
Haziran haydi.
Bye.
Bırak oğlum, bırak oraya koysun.
Ama bunları almayacaksınız.
Seni gidi seni, seni gidi seni.
Şu ikisini almayacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Şu bir tane küçük, bir tane daha küçük. Bunu almayacaksınız. Şunu değil. Ya.
Tamam Rüzgar bırak, oynuyor kendisi.
Seni gir.
<laughs>
Seni seni seni.
Onu ne ver o Haziran, alacağım onu.
Au au. Yo benim.
Haziran ne verdi?
<laughs>
Hadi ben yendim. Yendim Haziran. Bak bu da çıkacak şimdi. Dukan bunlar nereye koydunuz?
Bak.
Çıktı. Ha bak Cesur koydu. Dur nerede şey?
He nasıl çıktı?
Tabii çıktı. Vallahi.
Ay.
Hadi sensin. <laughs> Yavaş. Yavaş. Şaksın orada.
Nine.
Mat. Değil mi?
Şahmat.
<laughs>
Yine oynayabilir miyiz?
Yara şimdi.
Tamam artık yani, aynen.
Ya ben
Yarın
Eins, eins null.
oynuyorum.
ben ve babam.
Eins null.
Yarın, yarın devamı gelecek Rüzgar.
Yarın ben ve babam.
Hazıra.
Tamam.
Tamam.
Aferin. Yarın hazıra.
Baba yarın okul mu?
Hemen bak. Çok acele ediyorsun.
Okula
Acele etmemen lazım. Tamam mı?
Niye?
Düşünmen lazım.
Çünkü
Hadi Cesur diz onlara.
ben de oynamak istiyorum.
E tamam yarın oynayacaksın.
Hadi koyun yerine.
Ama yarın okuldan gelince çok yoruluyorum. Benim popom acıtıyor.
O ne demek ya?
Ben şey okula gidiyorum.
Siyahları buraya, beyazları buraya. Rüzgar, şey Cesur buraya.
Eve gelmek istiyorum. Bu istiyorum.
Hadi bakalım dizin onlara.
Ha?
Yerine koyun.
Ha?
Oraya değil buraya buraya bak. Siyahları buraya.
Baba, dedemiz bir şey unuttu.
Tamam mı?
Ne unuttu?
Aferin.
Oyuncaklarımızı.
Buraya.
Yok oyuncak getirecek demedi ki size. Onlar hep Toya'ları seçtiniz o yüzden.
Anne. Ben Toy'a bir şey seçmedim.
Oraya değil Cesur.
Benimki zipsin oyunuydu.
Ellerini yapma öyle oğlum.
Nein, nein. Ne?
Allah Allah.
Efendim?
Allah Allah.
Ben Nein.
Hazır Rüzgar bu nereye? Rüzgar bu nereye? Bak bak.
Nein. Şu buraya. Hı? Şu buraya.
Buraya onunla. Aa.
Evet, bu buraya.
Evet. Tamam.
Şunlar.
Hadi Cesur buraya, beyazları buraya.
Bu buraya. Bu çıktı. Buraya.
Sonra
Şu buraya.
gel.
Bu.
Şu buraya.
Ha tabii.
Bu buraya.
Burada.
Beyazı buraya Cesur. Be- beyazı buraya bak bak.
Bu da buraya.
Neden?
Bunlar çünkü oradan değil. Bak şimdi bu kaybele, bu kaybelirse dede,
Yarın devam geliyor maç.
Ha.
bu kaybelirse o zaman bunu buraya koyacağız.
Öyle mi?
Evet. Şu buraya. Nein, das nein. Hier. Okay? Okay. Das da. Abi.
Ha.
So. Oh. So. Nein, das nein, nicht da.
Rüzgar gel. Şunu kapatayım.
Ähm, da.
Hadi geçin bir bay bay yapın Haziran. Haziran. Geçin bir bay bay yapın, hadi kamerayı kapatayım.
Mhm.
Hadi bay bay yap Cesur.
Bye bye.
Oraya, oradan oğlum, oradan.
Bye bye.
Öbür taraftan. Kameraya, kameraya.
Cesur öbür türlü.
Hadi.
Bye bye.
Tschüss.
Görüşürüz.
Çöz.
Bir milyon abone.
He.
Oh.